Yüzüne bakınca içim tutuşur. İçime bir kızıl kor gelir gider. Geçtiğin sokaklar şavkınla ışır, bastığın toprağa nur gelir gider. Helali hoş olsun gurur da naz da, ne olur tebessüm etsen biraz da. Gülmezsen gökyüzü aysız kalmaz da, yüzün gibi mehtap zor gelir gider. Tarifin olmuyor ne kadar yazsam, ellerim tutmuyor resmini çizsem. O güzel çehreni görmeyen ressam bilmez ki dünyaya kör gelir gider. Yeryüzü hiç afet görmedi sanma, ey benim aklımı alan muamma. Her türlü felaket mümkündür ama sen gibi kıyamet bir gelir gider.